Yinelenen noktalama. Şu an ilk üç kez yinelenen noktalama açılır düğme. Yinelenen noktalamaların nasıl seslendirileceğini seç. Şu anda açılır düğme üzerinde yinelenen boşluklar. Hiçbir şey yapma. Yinelenen boşluklar açılır düğme. Satır girintisi. Şu anda açılır düğme üzerindesiniz. Seç yazarken şunları seslendir. Karakterler ve sözcükler. Yazarken şunları seslendir. Açılır düğme. İmleci taşırken. Şu anda met imlecin geçtiği metni seslendir. İmleci taşırken açılır düğme. Metin özellikleri değiştiğinde. Hiçbir şey yapma. Metin özellikleri değiştiğinde açılır düğme. Yanlış yazılmış sözcüklerde. Özellikleri seslendir. Yanlış yazılmış sözcüklerde açılır düğme. Bir bağlantı ilişik ile karşılaşıldığında. Seslendir. Bir bağlantı ilişik ile karşılaşıldığında açılır düğme. Sayıları şöyle oku. Sözcükler. Sayıları şöyle oku. Açılır düğme. Büyük harfi okurken. Perdeyi değiştir. Büyük harfi okurken açılır düğme. Metni silerken. Şu perdeyi değiştir. Metni silerken açılır düğme. Yardım düğme. Yardım düğme. Şu anda düğme üzerindesiniz.
Bu metin ayarlarını da bu şekilde yapıyoruz.
Bu düğmeye tıklamak için kontrol, option, boşluk.
Şimdi tekrar geri gidelim.
Per, metni, per, büyük harf, sözcük, sayıları, sesler, bir bağlar, özellik, yanlış yaz, hiçbir şey yap, metin özellik, imlecin geç, imleci taşı, kara, yazar, hiç, sat, hiç, yine, ilk, üç, yinelenen, hiçbir, noktalı, ipuçları, duyuru, metin, braille, sekme, iki beş, metin, seçildi, sekme, üç beş.
Metin seçiliydi.
Duyurular, sekme, dört beş, şu anda sekme, dört beş üzerindesiniz.
Duyurulara tıklıyorum.
Seçildi, duyurular, sek, ipuçları, sekme, beş beş. Fare imleci bir pencereye girdiğinde duyur, işaretli değil, onay kutusu. Şu anda ona, niteleme tuşuna basıldığında duyur, işaretli değil, onay kutusu. Büyük harf kilidi tuşuna basıldığında duyur, işaretli, onay kutusu. Tablo satırında dolaşırken başlığı seslendir, işaretli, onay kutusu. Sorgu kutularındaki metinleri otomatik olarak seslendir, işaretli, onay kutusu. Büyütme değişikliklerini seslendir, işaretli değil, onay kutusu. VoiceOver imleci büyütme değişikliklerini seslendir, işaretli değil, onay kutusu. VoiceOver imlecinin altındaki durum metni değiştiğinde. Ses tonu çal. VoiceOver imlecinin altındaki durum metni değiştiğinde açılır düğme. Şu an VoiceOver imlecinin altındaki ilerleme göstergesi değiştiğinde. Güncellemeyi seslendir. VoiceOver imlecinin altındaki ilerleme göstergesi değiştiğinde açılır düğme. Şu anda açılır düğme üzerindesiniz. Seçenek listesini görüntülemek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın.
Bunu ben bu şekilde yaptım. Ee, sizlere de bu ayarı yapmanızı tavsiye ederim. İlk başta kendiniz bu şekilde gelmiyor. Bu hani bir güncelleme yaparken ya da bir dosya yüklerken, dosya indirirken ekranda bir alan çıkıyor. Bunu işaretlemezseniz VoiceOver yüzde kaçını indirdiğini ya da yüzde kaç güncellediğini ya da ne kadar kaldığını bunları size okumuyor. Bunları buraya gelip işaretlemeniz lazım. Zaten size içeriğin ne anlama geldiğini gördüğünüz gibi birçok yerde ben susuyorum. Çünkü ben VoiceOver'ın yeterince net bir şekilde bölümün ne işe yaradığını anlattığını düşünüyorum. Dediğim gibi ekstra kafanıza takılan bir şey olduğunda yorum olarak yazarsanız eğer ben elimden geldiğince tekrar yardımcı olmaya çalışırım.
VoiceOver imlecinin altındaki satır sayısı değiştiğinde. Hiçbir şey yapma. VoiceOver imlecinin altındaki satır sayısı değiştiğinde açılır düğme. Şu anda açılır düğme üzerindesiniz. Seçenek listesini görüntülemek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın.
Bu VoiceOver imleci dediğimiz şey arkadaşlar aynı N V D A'nın ya da JAWS'un biliyorsunuz Microsoft bilgisayarlarda bir imleci var ekranda dolaşan ve ekranda gezen.
Tabii biz e, daha çok iPhone kullandığımız için bunları bunu bilmiyorduk. Hani VoiceOver'ın böyle bir imleci olup olmadığını. Aslında VoiceOver'ın da saydam bir kare şeklinde bir imleci var. Bilgisayarlarda ekranda dolaşan. Genelde o böyle menünün üstünde saydam olarak gören arkadaşlar görecektir. Saydam olarak menünün üstünde duruyor. Ee, onun altındaki metni bize okuyor. Etkiş, etkileşimde bulunduğumuzda ise o orada sabit kalıyor. Biz o pencerenin tamamen altında neler olduğunu görüyoruz. Devam edelim.
Sistem sorgu kutuları görüntülendiğinde. Ses sonuç al. Sistem sorgu kutuları görüntülendiğinde açılır düğme. Büyüklüğü ve konumu şu birimde seslendir. İnç, büyüklüğü ve konumu şu birimde seslendir, açılır düğme. Farenin altındaki metni şu gecikmeyle seslendir, işaretli değil, onay kutusu. sıfır virgül dört saniye. Farenin altındaki metni şu gecikmeyle seslendir, sürgü. Kısa. Uzun. Yardım düğme. Yardım düğme. Şu anda düğme üzerinde.
Burası bu kadar arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum.
Uzun kısa sıfır fa in büyük ses sis hiç voice over güncelle voice over ses sonuç voice over voice over büyük sor tablosu büyük harf niteleme tuşu fare imleci ipuçları duyurular metin sekme üç duyurular ipuçları sekme beş beş duyurular seçildi sekme dört ipuçları sekme beş beş. Şu anda sekme beş beş üzerindesiniz.
İpuçlarını Ctrl Option boşluk tuşu ile seçiyorum.
Bu seçeneği seçmek için Control Option boşluk tuşu seçildi ipuçları sekme beş beş VoiceOver imlecindeki öğeyi kullanma yönergelerini seslendir işaretli onay kutusu. Şu anda onay kutusu üzerindesiniz. Bu onay kutusunu seçmek veya bu onay kutusunun seçimini kaldırmak için Control Option boşluk tuşlarına basın.
Gördüğünüz gibi.
Öğenin yardım etiketi varsa. Şu anda metin öğesi üzerindesiniz.
Bu yardım etiketi dediğimiz şey de hani az önce görüyor diyorsunuz işte tıklamak için işte Ctrl Option boşluk tuşuna basın ya da işte içeriği görüntülemek için Shift Ctrl Option bu, e, alt ok tuşuna basın gibi cümleler kullanıyor ya. Bu işte o anlama geliyor. Orada bir grup olduğunu ya da etkileşimde bulunmamız gerek gerekmediğini, bunu ilerleyen zamanlarda kapatabilirsiniz. Ben sizlere anlatabilmek amaçlı bu yardım menüsünü açtım. Ee, bize yardımcı olsun diye, siz de işlem yaparken rahatça anlayabilin diye.
Yardımı seslendir. Öğenin yardım etiketi varsa açılır düğme. Öğenin özel eylemleri varsa. Yardımı seslendir. Öğenin özel eylemleri varsa açılır düğme. Öğede daha fazla içerik varsa. Yardımı seslendir. Öğede daha fazla içerik varsa açılır düğme. İpuçlarını şu gecikmeyle seslendir. sıfır virgül dört saniye. İpuçlarını şu gecikmeyle seslendir. Sürgü. İpuçları seslendirilmeden önce ne kadar süre bekleneceğini ayarla. Şu anda sürgü üzerindesiniz. Sürgüyle etkileşimi başlatmak için Control, Option, Shift, aşağı ok tuşlarına basın.
Şimdi burada sıfır nokta dört saniye dediği mevzu şu. Şimdi mesela bize diyor ya işte içeriye girmek için Ctrl, Shift Ctrl, Option, Alt ok ya da işte etki, tıklamak için Ctrl Option boşluk tuşuna basın diye. Bunu ne kadar gecikmeyle sana söyleyeyim diyor. Onu seçiyorsunuz burada. En kısası sıfır nokta dört saniyeydi. Ben de onu seçtim. En kısa zamanda bize söylesin. Yoksa arada böyle bir duruyor. Durduktan sonra yeniden bir daha konuşuyor. Onu kendiniz de aldığınızda tekrar buraya bakabilirsiniz.
Kısa, uzun. Tek karakterlere fonetik telaffuz ekle, işaretli değil, ona yardım, düğme, yardım, düğme. Şu anda düğme üzerindesiniz.
Burası bu kadar arkadaşlar.
Tek uzun kısa sık ip yardım öğede daha fa yardım ise öğe ya öğenin özel yardım ise öğenin voice over ipuçları seçildi sekme beş B.
Burası ipuçlarıydı. Burası tamamen demiştim.
Duymak, braille, konuşma, izlence kategorileri, tablo, satır iki on bir, ayrıntı düzeyi, seçildi.
Ayrıntı düzeyinde beş ana bölüm vardı.
Şu anda tablo üzerindesiniz. Bu tabloya girmek için Kontrol, Option, Shift, aşağı ok tuşlarına basın.
Ana başlığın altında beş bölüm vardı. Onları inceledik. Şimdi konuşmadayız.
Konuşma.
Bakalım konuşmanın içinde kaç tane ara bilim, ara bilim varmış, onları görelim.
Sesler seçildi, sekme bir iki. Şu anda seçildi, telaffuz, sekme iki iki.
Sesler ve telaffuz.
Şu anda sekme iki iki üzerindesin.
Otomatik olarak bizim için sesleri seçmişti. Yine Kontrol Option sağ okla devam ediyorum.
Konuşma sesini kapat, işaretli değil, onay kutusu. Şu an
İşaretledik, konuşma sesini kapattı.
İşaretli değil, konuşma sesini kapat, onay kutusu, özelleştirilmiş dil listesi, tablo, seçim yok.
Açtık.
Şu anda tablo üzeri.
Özelleştirilmiş bu dil listesi. Sizin dilleriniz burada. Özelleştirdiğiniz diller burada oluyor.
Dil ekle, düğme.
Dil ekle diyor.
Ses ayarlı, seçilen dilleri sil, soluk, düğme, yardım, düğme, yardım, düğme. Seçilen dilleri, dil ekle, düğme. Ses ayarlı.
Dil ekle dediğimiz alanda şu: İngilizce, işte Almanca, Fransızca ya da İspanyolca gibi e, işte VoiceOver'ın var olduğu dilleri görüyorsunuz.
Özelleştirilmiş dil listesi, tablo, seçim yok.
Buraya bir girelim.
Şu anda tablo üzerindesiniz. Bu tabloya girmek için Kontrol, Option, Shift, aşağı ok tuşlarına basın.
Yardım menümüzü aldık ve aynısını yapıyoruz. Kontrol Option Shift aşağı yön.
İçeri özelleştirilmiş dil listesi, tablo, seçim yok. Dil, saptanmış. Şu anda tablo içindeki hücre üzerindesiniz.
Dil saptanmış diyor.
Bu tablonun içindeki hücreler arasında dolaşmak için Kontrol, Option tuşlarına basın ve daha sonra yukarı ok, aşağı ok, sol ok veya sağ ok tuşuna basın.
Yani Türkçe olarak geliyor.
Bu tablodan çıkmak için Türkçe. Şu an saptanmış. Şu anda tablo içindeki hücre üzerindesiniz. Bu tablonun içindeki hücreler arasında dolaşmak için Kontrol, Option tuşlarına basın ve daha sonra yukarı ok, aşağı ok, sol ok veya sağ ok tuşuna basın. Bu tab Türkçe. Şu anda tablo içindeki hücre üzerindesiniz.
Sağa doğru devam ediyorum.
Bu tablonun ses, Yelda geliştirilmiş, açılır düğme. Hız, elli hız, yüzde kırk dokuz buçuk hız adımlayıcı. Sütun dört dört, düzenle, düğme. Düzenle, düğme. Şu anda tablo içindeki düğme hücre üzerindesiniz. Bu tablonun içindeki hücreler arasında dolaşmak için Kontrol, Option tuşlarına basın ve daha sonra yukarı ok, aşağı ok, sol ok veya sağ ok tuşuna basın. Bu tablodan çıkmak için Kontrol, Option, Shift, yukarı ok tuşlarına basın.
Şimdi düzenli düğme diyordu. Bu düğmeye ne yapacağız? İşaretleyeceğiz ki bakalım içinde ne ayarlar var, hangi ayarları yapabiliyormuşuz. Onu görmemiz lazım. Ki e, birçok Kişi farklı dilleri farklı hızlarda kullanabiliyor. Mesela ben normalde VoiceOver'ı yüzde yüz hızla kullanıyorum. Tıklayalım buna.
İçeri sorgu kutusu. Saptanmış sistem dili için ses ayarları. Kategori. Ses. Hız. Perde. Ses yüksekliği. Saptanmış. Şu anda açılır düğme üzerindesiniz. Seçenek listesini görüntülemek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın. elli. İçerik Yelda geliştirilmiş. Açılır düğme. Şu anda açılır düğme üzerindesiniz.
Şimdi mesela
Seçenek listesini görüntülemek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın.
basalım.
Menü dört öğe, onay işareti. Yelda geliştirilmiş alt menü. Şu an sesleri yönet üç nokta. Şu anda menü için sesleri yönet üç nokta. Onay işareti. Yelda geliştirilmiş alt menü. Şu anda menü öğesi üzerindesiniz.
Burada alt menü dediği için alt menüyü sağ okla açıyoruz.
Bu menü öğesini seçmek için Kontrol, Option, Yelda geliştirilmiş alt menü iki öğe Yelda. Onay işareti. Yelda geliştirilmiş. Şu anda menü öğesi üzerindesiniz. Bu menü öğesini seçmek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın.
Gördüğünüz gibi
Bu menüyü kapatmak için E S C tuşuna basın. Menü kapatılıyor. Menü kapatılıyor. Yelda geliştirilmiş.
devam edelim.
Açılır düğme. Şu an elli. İçerik seçildi. Saptanmış. Hız. Metni düzenle. kırk dokuz buçuk. Saptanmış. Hız. Adımlayıcı. elli. İçerik seçildi. Saptanmış. Perde. Metni düzenle. kırk dokuz buçuk. Saptanmış. Perde. Adımlayıcı. yüz. İçerik seçildi. Saptanmış. Ses yüksekliği. Metni düzenle. yüz. Saptanmış. Ses yüksekliği. Adımlayıcı. Ek ses seçenekleri. İçerik gizlendi. İçeriği gösterme üçgeni. Tamam. Saptanmış. Tamam. Saptanmış. Düğme. Şu anda düğme üzerindesiniz. Bu düğmeyi tıklamak için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın.
Ek ses seçenekleri dediği de arkadaşlar şu oluyor. Hemen bakacağız ona ama önden bilgi vermek istiyorum. Bu iPhone'larda biliyoruz, biliyorsunuz ki işte Cem var, e, Siri Ses bir var, Siri Ses iki var. Onları aynı zamanda konuşmacı olarak seçebiliyorsunuz. Ben yine de size bir göstereyim onu.
Ek ses seçenekleri, içerik gizlendi, içeriği gösterme üçgeni. Şu anda içeriği gösterme üçgeni üzerindesiniz. Bu öğenin içeriğini göstermek veya gizlemek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın. İçeriği gösterilen.
Basalım. Bastık.
İçerik. Şu an saptanmış ses. Açılır düğme. elli. İçerik kırk dokuz buçuk. İç elli. Saptanmış ses. Açılır düğme. Şu anda açılır düğme üzerindesiniz. Seçenek listesini görüntülemek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın. Menü beş öğe, onay işareti, saptanmış ses. Şu anda menü öğesi üzerindesiniz. Bu menü öğesini seçmek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın. Bu menüyü kapatmak için E S C tuşuna basın. Onay işareti, saptanmış ses. Ses, Yelda, alt menü. Sesleri yönet üç nokta. Yelda, alt menü. Siri ses iki. Şu anda menü içindesiniz. Sesleri yönet üç nokta. Yelda, alt menü. Şu anda menü öğesi üzeri Siri ses iki.
Gördüğünüz gibi bende bir de Siri Ses iki var.
Şu anda menü öğesi üzerindesiniz. Bu menü öğesini seçmek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın.
Ama ben Yelda'yı kullanmayı daha çok tercih ediyorum.
Bu menüyü kapatmak için E S C tuşuna basın.
Bir ara bir heves ettim. Bu Siri Ses ikiyi de indirmiştim.
Menü kapatılıyor. Saptanmış ses. Açılır düğme. Şu anda açılır.
Devam edelim.
elli. İçerik kırk dokuz buçuk. elli. İçi kırk dokuz buçuk. yüz. yüz. İçerik. Tamam. Saptanmış düğme. Şu anda sorgu kutusu kapatılıyor. Düzenle düğme. Dü, düzenle düğme. Hız elli hız yüzde kırk dokuz.
Burası da böyleydi arkadaşlar. En başta geri geldik. Tamam bulduk. Ve Bastık. Şimdi
Ses, dil, Türkçe, saptanmış, saptanmış. Türkçe, ses, Yelda gel, hız, elli hız, sütun dört dört, düz, düzenle, düzen, düzenle, düğme. Şu anda
Şimdi biz buraya ne yapmıştık? Tabloyla etkileşimde bulunmuştuk. Etkileşimde bulunmayı nasıl yapmıştık? Ctrl Option Shift aşağı ok yapıp tablonun içine girmiştik. Şimdi tablonun dışına çıkmamız gerekiyor. Onu da arkadaşlar Ctrl Shift Ctrl Option ve üst ok yapıyoruz.
dışında özelleştirilmiş dil listesi, tablo.
Dedi zaten dışında diye hemen. Şimdi geri geliyoruz.
Konuşma sesini kapat, işaretli değil, onay kutusu.
Ctrl Option boşluk Ctrl Option ve sol okla geri geliyorum.
Şu anda onay kutusu üzerindesiniz. Bu onay kutusu telaffuz, sek, sesler, seçildi, izlence kategorileri, sesler, seçildi, sekme, bir iki. Telaffuz, sekme, iki iki. Şu anda sekme, iki iki üzeri, seçildi, telaffuz, sekme, iki iki.
Telaffuza tıklayalım.
Telaffuzlar, tablo, seçim yok. Ekle, düğme, sil, soluk, yardım, düğme, yardım, düğme. Şu anda düğme üzerindesin. Sil, ekle, düğme, telaffuzlar, tablo, seçim yok. Şu anda tablo üzerindesiniz. Bu tabloya girmek için Kontrol, Option, Shift, aşağı ok tuşlarına basın.
Burada VoiceOver'ın telaffuz ayarlarını yapabiliyoruz. Ben burada yaptığım ekstra farklı telaffuz etmesini gerek düşündüğüm herhangi bir şey olmadığı için bu ayarlara hiç dokunmadım. İsterseniz siz buraya girip kurcalayabilirsiniz.
Telaffuz, se sesler, sek, izlence kategorileri, tablo, satır üç on bir, konuşma, seçildi. Şu anda tablo üzerindesiniz.
üç on bir demiş arkadaşlar. Üçüncü alanı inceledik biz.
Bu tabloya girmek için Kontrol, Option, Shift, aşağı, dolaşma.
Burası dolaşma. Bakalım dolaşma alanının içinde kaç tane farklı alan var.
VoiceOver imlecinin ilk konumu. Şu anda klavye oda öğesi, VoiceOver gruplama davranışı. Şu an standart, gruplama davranışı, açılır düğme. Grup, VoiceOver, izlence kategorileri, VoiceOver imlecinin ilk konumu. Şu anda klavye oda öğesi, VoiceOver imlecinin ilk konumu, açılır düğme. Gruplama davranışı. Standart, gruplama davranışı, klavye odağını ve VoiceOver imlecini eş zamanla işaretli, onay kutusu. Standart, klavye odağını ve VoiceOver imlecini eş zamanla işaretli, onay kutusu. Şu anda onay kutusu üzerinde.
Bu klavye odağını ve VoiceOver imlecini eş zamanlı dediğimiz şey arkadaşlar, oklarla dolaşırken e, klavyeden dokunduğunuz için VoiceOver imlecini takip etmesi gerekiyor. Bunu işaretliyorsunuz.
Fare imleci. VoiceOver imlecini izler. Fare imleci açılır düğme. Şu anda açılır düğme üzerindesiniz.
Şimdi bu fare imlecini izler dediği şey de aynı, mesela şey yapıyorduk ya biz, JAWS imlecine ya da işte N V D A imlecine geçtiğimizde fareyle ekranda dolaşabiliyorduk.
Seçenek listesini görüntülemek için Kontrol, Option, boşluk tuşlarına basın.
Bunun en güzel noktası, eğer bir laptop kullanıyorsunuz, Mac'in laptopunu kullanıyorsanız, yani bir MacBook Pro ya da bir MacBook Air kullanıyorsanız, trackpad dediğimiz dokunmatik mouse alanını çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun için de ekranda fare, fare imlecini hareket ettireceğiniz için fare imleci VoiceOver imlecini izler. İşaretlemeniz lazım ki siz fare imleciyle beraber ekranı dolaşın, oraya tıklayın, aşağı inin, yukarı çıkın, o şekilde kullanabilirsiniz diye bunu işaretlemeniz gerekiyor.
İmleç kaydırmaya izin ver, işaretli değil, onay kutusu. Gereksiz etiketleri atla, işaretli değil, onay kutusu. Tab tuşunu kullanırken otomatik olarak etkileşimde bulun, işaretli, onay kutusu. Hızlı aramayı etkinleştir, işaretli değil, onay kutusu. Sağ komut tuşu, hızlı aramayı etkinleştir, soluk, açılır düğme, yardım, düğme, yardım, düğme. Sağ, hızlı, tab, yere, imleç, voiceover, fare imleç, klavye, standart, gruplama davranış, klavye oda öğesi, voiceover imlecinin ilk konumu, izlence kategorileri, tablo, satır dört on bir, dolaşma, seçildi. Şu anda tablo üzerindesiniz. Bu tabloya girmek için Kontrol, Option, Shift, aşağı ok tuşlarına basın.
Evet arkadaşlar, dört farklı alan gördük. Burada toplamda on bir tane bölüm var. on bir tane bölümün, e, sonuncusuna bakacağız. Beşinciye bakacağız ve diğerlerinde bir sonraki dersimizde devam edeceğiz tek tek, tek bakmaya.
Web.